İstanbul'dan kısa bir süreliğine uzaklaşmak istiyorsanız gidebileceğiniz harika bir alternatif rota sunuyorum size. Çilingoz Parkı.
Ve daha neler neler. Takipte kalın. İzlemeye devam edin.
İstanbul'dan kısa bir süreliğine uzaklaşmak istiyorsanız gidebileceğiniz harika bir alternatif rota sunuyorum size. Çilingoz Parkı. Şöyle göstereyim. Çilingoz Parkı'nın en önemli özelliği tatlı su ve tuzlu suyun bir arada olması. Denize kıyısı Karadeniz'den var ve yan tarafta da ileride de tatlı su birleşiyor bu suyla. Hafta sonu için olur ya da bu korona döneminde insanlardan biraz daha uzaklaşmak istiyorsanız çok güzel bir seçenek olabilir burası. Dilerseniz bu arkadaki yerlerde kalabiliyorsunuz da. Onun dışında göstereyim, minik bir e, lokantası da var, restoranı da var. Şu şekilde ufak ayrı oturabileceğiniz yerler de var. Hatta minik bir marketi de var. Konaklama yerleri de var gördüğünüz gibi. Böyle arabanızla gelip çok rahat bir şekilde ailecek eğlenebilirsiniz. Hatta biz Barış'ı denize de soktuk burada.
Hadi Barış bak bak çukur kazalım hadi.
Barış ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yemek mi? Sevdin mi Çilingoz'u? Arabayla yaklaşık İstanbul'dan bir buçuk saat sürüyor ve otuz sekiz liralık bir giriş ücreti var. yirmi beş lira otoparka, on iki lira da kullanım bedeli. Bütün aile girebiliyorsunuz. Şemsiyenizle ve oturaklarınızla gelip deniz kenarında keyif yapabilirsiniz. Veya şurada hemen şezlong kiralayan yer var. Şezlongları da kiralayabilirsiniz. Ama benim ilgimi çeken şu tabela oldu. Denize girilmesi tehlikeli ve yasaktır diyor. Ama hemen yanında da can kurtaran hizmeti de var. Büyükşehir Belediyesi'nin. Yani aslında denize giriliyor. Ama girerken lütfen dikkat edin. Yüzme bilmiyorsanız, az biliyorsanız girmeyin.
Yani şu an içinde hani pandemi döneminde yani şehir dışına, yurt dışına gidemeyenler için harika bir alternatif. Oldukça ekonomik bir alternatif olduğu için sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Şimdi üşendi demesinler. Yani sizin için üşenmeden gidiyorum bu nehrin bu birleştiği yere. Hangi nehir olduğunu bilmiyorum ama öğrenip size alta yazacağım. Tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği noktaya doğru gidiyoruz. Şöyle bir yürüyelim. Büşralar şuralarda bir yerde şu an. Bakar mısınız? Cennet gibi bir yer ya. İşte burası tatlı su kısmı. Burası da tuzlu su kısmı. Dağın arasından, tepenin altından tatlı su tuzlu suya karışıyor. Ama şu manzara, şu an duyulan sesler harika. Nehir kısmı. Hatta şuraya da bir zoom da yapayım. Çok sakin ya. İşte gelin buraya ailecek oturun. Sakin sakin çocuğunuzla dolaşın. Kendiniz de gelirseniz İstanbul'un stresinden uzaklaşabileceksiniz. Yaklaşık bir buçuk saatlik yol var. Ve kesinlikle değer. Bu videoda İstanbul'daki cennetlerden birindeyiz. Çilingoz'dayız demiştik. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bakın izliyorsunuz ama abone değilsiniz. Durdurun şuraya hemen abone olun, devam edin. Ee, sürekli pahalı tatil yapacak değiliz. Gördüğünüz gibi bugün de buradayız. İstanbul Çilingoz'dayız. Harika bir doğayla iç içelik var. Arkamdaki nehri görüyorsunuz. Böyle döndüğümüzde de arkamdaki denizi, Karadeniz'i görüyorsunuz. Burası bu yapı itibariyle İztuzu'ya benziyor. Akyaka'ya benziyor. Akyaka'da da böyle. Hatta karetta karettaların yuva yaptığı yerler vardı. Belki de burada da zamanında karetta karettalar yuva yapmış olabilir. Size hatta şöyle diğer tarafı da göstereyim. İşte böyle. Burada da denizinize girin. Yolu da harika. Yoldan da bir iki görüntümüz vardı. Onları da göstereceğim sizlere. Doğayla iç içe harika bir yer. Çilingoz sahili yaklaşık bir buçuk kilometrelik bir plaj, deniz kenarına sahip. Ve gördüğünüz gibi koy olduğu için, şöyle göstereyim, bu tarafta da bir tarafı var. Koy olduğu için çok aşırı bir dalgalanması yok. Ama su o kadar fazla bir temiz değil. Hani sonuçta bir bakımı yok ama gördüğünüz gibi hafta sonu için harika bir ideal durak. Evet, gördüğünüz gibi burada, burada şezlongları kiralayabiliyorsunuz. Burada da ücretsiz takılabilirsiniz.